Yatırımda herkes faktörü nedir? Herkes faktörü çok önemlidir.
New cuisine, soul soul.
Yatırım aracınız herkes tarafından konuşuluyorsa, herkes aynı şeye yatırım yapıyorsa, her yerde aynı şey karşınıza çıkıyorsa, işte o yatırım aracı yükselmiştir. Popüler hale gelmiştir. İlk yatırımcılar yeterince kazanmıştır. Artık kazançları alma zamanı gelmiştir. Herkes konuşuyorsa, o yatırım aracından çıkma zamanı gelmiştir. O yatırım aracını alırken dikkat edilmelidir. Yatırımda önemli olan kimsenin konuşmadığını bulmaktır.
B B Lay, Fusha Geneva.
Sürü psikolojisi ile yatırım yaparsanız, çok geç yatırıma başlamış olabilirsiniz. Zarar etme ihtimaliniz yüksektir. Yatırımlarınızda herkes faktörünü siz de kullanın.